Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Jantsa hissesine bakacağız. Bu hisse senedinde fake bir yükseliş olabilir. Bu potansiyeli sezimledim. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Sonuçta küçük yatırımcının doğranmaması lazım. Malı kitleyeceklerse benim de takipçilerime önceden bu tehlikeyi anlatmam lazım. Değil mi? Çünkü insanlar borsa zaten çok düştü. İşte hangi hisse senedinde gözü varsa onu takip ediyor. Ya zaten çok düşmüştü deyip ufak tefek ivmelenmelerde, değil mi, atlayabilirler vagonlara. Çünkü küçük yatırımcı zaten çok düştü, işte buradan gidiyor hissiyatıyla onu kaçırmak istemez. Ama sonrasında aldığı bölgenin çok daha aşağısında bulabilir kendisini. İşte ben elimden geldiğince bunu önlemeye çalışacağım bu yayında. 21 Eylül itibariyle Simply Wall'da yayınlanmış 2024'ün ikinci çeyrek kazançları. Bakalım. Hisse başına kar 0,049 TL. İkinci çeyrek 2023'te 0,30 TL idi. Gelir 1,18 milyar TL. İkinci çeyrek 2023'e göre %30 artış. Net gelir 34,3 milyon TL. İkinci çeyrek 2023'e göre %84 düşüş. Kar marjı %2,9, ikinci çeyrek 2023'te %23'ten düştü denmiş. Marjdaki düşüş daha yüksek giderlerden kaynaklandı. Şimdi şuraya dikkat edelim. Son 3 yılda ortalama olarak hisse başına kazanç yılda %9 artmış. Ancak şirketin hisse fiyatı yılda %56 arttı. Bu da kazanç büyümesinin önemli ölçüde önünde olduğu anlamına geliyor. Yani hisse önden yürümüş. Bir kere buradan şunu çıkarmamız lazım. Bu hisse senedinin baskılanması lazım. Ama öylece baskılamayacaklar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hisse senedini elinde bulundurmak isteyenler veya işte elinde bulunduran, bulundurmak isteyen, toplamak isteyen tahtacı, balina ne dersen de. Bunlar hisse senedini baskılarken, düşürürken malı kitleyerek düşürürler. Hedefe doğru sürerken silkeleyerek, olabildiğince toplayarak o hedefe varmak isterler. Çok basit. Şimdi burada benim zihnimde canlanan sevgili dostum, günlükte bakıyoruz. Günlükte TL bazlı grafikte Nadaraya Watson indikatörüne dikkat edelim. Alt band, üst band. Tabii ki de ihlaller olabilir. Alt band, üst band. Alt bantta az kaldı bakın. Alt band yine bir tepki daha gelirse al sana sağ tarafta nur topu gibi bir omuz. Yani sen şu ivmelenmede vagona atlarsan kendini burada bulabilirsin. Tabii ki de bu benim zihnimde canlanan şey. Bu gerçekleşecek diye bir şey yok. Fakat beyaz bölge bana anlamlı geldi. Bakın şuradaki destek 22,30 beyaz bölgenin çatısı. 21,84 desteği zaten güzel bakın. O da beyaz bölgenin içinde. Bu formasyon oluşursa düşeceği yer 20,28. O da şurada direnç olarak çalışmış. Sonrasında kırılım gelmiş zaten, güzel gitmiş. Yani beyaz bölge aslında anlamlı bir bölge. Peki buralardan bu hisse senedi vurup gidebilir mi? Zannetmiyorum yani. Buralar öyle anlamlı bir bölge değil. Beyaz bölge bence muhtemel bu hisse senedinin toplanabileceği bir bölge. Bakın bu arada günlükte MACD'nin de satta olduğunu burada görüyoruz. Bunu da pas geçmemek lazım. Anlaşılmıştır burası. Yani alt band ve tepki alımları. Bakın alt banda çok az kaldı. Yani hisse az biraz daha salıp sonrasında tepki yükselişi yapabilir. İşte burada küçük yatırımcı şunu düşünebilir. Ben bu yayını zaten o yüzden yapıyorum. Ya zaten borsamız çok düşmüştü. Ben de işte Jantsa'yı almak istiyordum. O da çok düştü. Bu ivmelenmede ya gidiyor galiba zaten çok düşmüştü deyip alanlar soluğu burada bulabilir. Sevgili dostlarım bakın. Sabırlı yatırımcı sadece hedefi bekleyen, yukarıdaki hedefi bekleyen yatırımcı değildir. Alım bölgesini bekleyebilmek de bir kabiliyettir aslında. En zoru da budur. Yukarıdaki hedefi beklemek daha kolaydır. Şimdi dolar bazlı grafiğe geçelim. Dolar bazlı grafikte sevgili dostum haftalıkta bakıyoruz. Haftalıkta Keltner kanallarıyla bakıyoruz. Bakın alt band ve orta band burada başı ağrımış. Yani burayı geçememiş bir türlü. Orta band baş ağrıtıyor. Satış yiyor burada. Şimdi burada şuradaki düşüşün dönüşü olabilir. Zaten ikili dip dönüş formasyonudur. 0,66 buradaki mumların dip seviyesidir. Yani bir tepki burada gelirse 0,66'dan dolar bazlı grafikte bakıyoruz. Dönüş formasyonu oluşur. Bu dönüş formasyonu belki de bu çanağa kadar, tabii ki de böyle gitmez de yani biraz daha yayılarak gidebilir. 1,63 dolara kadar, o direnç bölgesine kadar bu işi götürebilir. Bu olabilir. Veya şu olabilir. Keltner kanallarında alt band kabaca 0,60 burada. Bakın direnç olmuş. Buralarda işte destek direnç defalarca denenmiş yani. Minik ihlaller olamaz mı? 0,59, 0,58 olamaz mı? Olabilir. Ama ben kabaca 0,60 olarak belirledim onu. Oradan da dönebilir. Yani bu şöyle bir şekil alırsa Artık bu iş ikili dip olmuyor bakın. Kendisinden önceki dibi ihlal ederse aşağı yönlü bu ikili dip olmuyor. Yani bir dönüş formasyonu olmuyor. Fakat burada Keltner kanallarıyla biz baktığımızda alt banttan tepki alıp yoluna devam edebilir. Veya işte 0,66'dan ikili dip dönüş formasyonuyla devam edebilir. Burada sevgili dostum %350 gibi güzel bir kar potansiyeli var. Yani sen paranı bankaya attığında banka sana yıllık %100 vermiyor faizi. Ben burada %350'den bahsediyorum kabaca. Ya da daha kaba taslak şöyle söyleyeyim, %300 ile %350 aralığında bir kar oranını anlatıyorum sana. Yani bu 2026 yılında gerçekleşecek olan bir hedef olabilir. Burada 2,85 dolar 1.618 Fibonacci 1.618 seviyesidir. 2,75'te çanağın derinliğidir. Böyle bir beyaz bölge oluşturdum ben. Çünkü doğrudan Fibonacci 1618'i de denemek isteyebilir. Sen burada kendine hedef belirleyeceksin. İster 2,75, 2,85 aralığında işte 2,80 doları belirlersin. Ya da 2,75 doları belirlersin. Veya çok ihtiyatlı bir yatırımcıysan, ya buralara kadar gelmiş çok riske girmeyeyim, 2,70 dolarda da ben bunu elimden çıkarırım da diyebilirsin. Sonuçta %300 ile %350 aralığında kabaca bir kar potansiyeli var burada. Dolar bazlı grafikte şu çanağın oluşumu ikili dip dönüş formasyonuyla mı olur? 0,66 sentten bakın 0,81 81 sentten kapatmış. Dolar bazlı bakıyoruz. Ben 0,66'dan bahsediyorum. Veya 0,60 olabilir Keltner kanallarında alt bant. Ama tabii ki de tüm buralar zaten bu anlattığım seviyeler TL bazlı grafikte beyaz bölgeye tekabül ediyor. Kurdaki oynaklığa göre yukarı yönlü sert ivmelenmeler olursa beyaz bölgenin minnacık üzerinde kalabilir yani. İlla her şeyi nokta atışı olarak düşünmeyin.
Burada asıl sizin dikkat etmeniz gereken, tamam burada böyle bir potansiyel, benim zihnimde canlanan bir potansiyel var. Sonuçta bu hissenin bir dönüşü olacak değil mi? Sonuçta dönecek yani. İşte o dönüş 1,63 dolara kadar devam ettiğinde zaten bu çanağı tamamlamış olacak. Ama ikili diple, ama Keltner kanallarının alt bandından işte 0,60, 0,59 neyse oralardan dönüşte bir şekilde olacak bu. Ya burayı beklersin, buradaki fake yükselişte vagona atlamazsın. Bu da bir sabırdır. İşte sabırlı yatırımcı profili böyledir zaten. Sadece buradaki hedefi beklemekle sen sabırlı yatırımcı olmuyorsun. Yani doğru alım bölgesini bekleyebiliyor musun? Fake yükselişlerde sabredebiliyor musun? Bu da önemli. Ki 28,18 benim anlattığım işte 22,30, 20,28, öyle ağım şağım çok bir şey de yok yani, arada fark da yok. Gelir mi? Gelir yani. Ki bence Kasım, Aralık, Ocak bakın. Kasım, Aralık, Ocak hisse senetlerini artık toplayabileceğimiz ama kademeli tabii. Yani paramızı yayarak. Artık yavaş yavaş toplama aşamasına geliyoruz ama henüz değil. Benim kişisel görüşüm Ekim ayının da bir geçmesi. Kasım ayında şöyle bir bakarız. Alınacak gibiyse alırız haber akışlarına, piyasaya. İşte BIST 100'ün analizini yaparız, bakarız yani. Ama ben Kasım'dan önce alıma geçme taraftarı değilim. Alıma geçilse bile cebinizdeki parayı 4'e mi bölersiniz? 5'e mi bölersiniz? Diyelim 1 milyon TL'lik jants almak istiyorsun veya 100 bin liralık. Bu parayı 5'e bölebiliyor musun? Ya da 4'e bölebiliyor musun? Bakın bu da sabırlı yatırımcı profilidir. O zaman doğru bölgeyi veya doğru bölgenin çok yakınlarını yakalayabilirsin. Çünkü sen paranı bölüyorsun. 5'e mi? 4'e mi? Mesela 10 günde bir mi alıyorsun? 15 günde bir mi alıyorsun? Durum bu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum. Günlükte MACD bakın satta. Nadaraya Watson indikatörünün alt bandına çok yakınız. Olası bir yükselişe çok yakınız. Ama bu yükseliş sizi şuraya kadar güldürür. Sonrasında ağlatır. Ben onu anlatmak istiyorum. Böyle bir tehlike var burada. Gerçekleşir veya gerçekleşmez. Benim zihnimde canlanan bu. Ben de zihnimde canlanan şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili dostlar, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.